Yeni Şafak'tan herkese merhaba. Ben Yunus Emre Şahin. Bugün iOS on dört nokta beş güncellemesiyle iPhone'lara gelen uygulama takibi şeffaflığı özelliğinden bahsedeceğiz. Tek cümleyle anlatmak gerekirse bu sistem uygulamaların kullanıcıları takip ederek kişisel verileri toplamasının önüne geçiyor. Tabii işin kapsam alanı çok daha geniş. Birkaç dakikada tüm bu ayrıntılara değiniyoruz. Bu özellikten yararlanmak için iOS on dört nokta beş güncellemesinin yüklenmesi gerektiğini hatırlatalım. Yeni sürümü doğrudan ayarlar, genel, yazılım güncellemesi üzerinden kontrol edip indirebilirsiniz. Ayrıca bu kısımda bir nokta yirmi yedi gigabayt boyutundaki güncellemenin sürüm notlarına ilişkin çeşitli bilgiler de yer alıyor. Her ne kadar az önce videonun hemen başında çok kısa bir giriş yapmış olsak da uygulama izleme şeffaflığının geniş bir tanımını yapalım. Yeni özellik uygulamaların kullanıcıları takip etmesini engellemeyi sağlıyor. Böylece artık Facebook, Twitter, Instagram ya da WhatsApp gibi uygulamalar verileri elde etmek için kullanıcılardan izin almak zorunda kalıyor. Tabi bu karar verilerin reklam hedefleme için kullanan şirketleri derinden etkiliyor. Dolayısıyla az önce bahsettiğimiz sosyal ağlar ya da milyonlarca kişiye erişen platformlar durumdan rahatsızlıklarını dile getirip çeşitli kampanyalar yürütüyor. Hatta Facebook kullanıcı verilerinin toplanmasının sadece daha iyi reklam sunmak ve küçük işletmeleri maddi olarak desteklemek amacıyla yapıldığını belirtiyor. Son yıllarda hayatımıza giren uygulamalar ve elde ettikleri bilgiler düşünüldüğünde gizlilik konusunun ne kadar önemli olduğu bir kez daha anlaşılabiliyor. Yaşanan siber saldırılar sonrasında ortalığa saçılan bilgiler bunun en net göstergesi. Dolayısıyla artık kullanıcılar izinleri olmadan verilerin paylaşılmasını istemiyor. İşte Apple'ın iOS on dört nokta beş ile hayata geçirdiği uygulama takibi şeffaflığı da tam olarak bu noktada devreye giriyor. Özelliği kullanabilmek için iPhone altı S ya da daha yeni bir iPhone'a veya iki bin on yedi model iPad, iPad mini dört sahibi olmak gerekiyor. Uygulama takibi özelliği ayarlar, gizlilik, takip etme kısmından aktif olarak ayarlanabiliyor. Mobil işletim sistemi güncellemesi sonrasında özelliği ilk kez açanların karşısına izin listesi geliyor. Burada hangi uygulamaların takip yapıp yapamayacağı belirlenebiliyor. Tabii kullanıcılar bu noktada ince ayar yapma şansına sahip değil, yani herhangi bir veri filtreleme özelliği sunulmuyor. Az önce de bahsettiğimiz gibi kişisel verilerin önemi her geçen gün artarken güvenmediğiniz uygulamaların izlerini pasif hale getirmekte yarar var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Yeni Şafak'tan herkese merhaba. Ben Yunus Emre Şahin. Bugün iOS on dört nokta beş güncellemesiyle iPhone'lara gelen uygulama takibi şeffaflığı özelliğinden bahsedeceğiz.